Elazığ'da polisin dur ihtarına uymayıp kaçan sürücü kaza yaptı. Sürücü otomobilden inerek kaçmaya devam etti ancak takibi bırakmayan polisler tarafından yakalandı. Edinilen bilgiye göre Merkez Sarayatik Mahallesi çevresinde polis 34 CV 1124 plakalı otomobile dur ihtarında bulundu. Otomobil sürücüsü durmayarak kaçmaya başladı. Takibe başlayan Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekiplerine özel harekat timleri de destek verdi. Bir süre devam eden kovalamaca sırasında Harput yolundan Sarayaltı Caddesi'ne giren sürücü izini kaybettirmek isterken direksiyon hakimiyetini kaybederek kaldırıma çıkıp korkuluklara çarptı. Otomobilin yürüyemez hale gelmesi üzerine araçtan inerek koşmaya başlayan şahıs tellerden atlayıp kaçmaya devam etti. Polisin takip ettiği şahıs girdiği bir yurdun bahçesinde yakalandı. Alkollü olduğu öğrenilen 25 yaşındaki şahıs, Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra ifadesi alınmak üzere Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.